Merhaba, ben Tufan Ertok. Bu yayındaki hisselerimiz Tüpraş, Yeotk, Galata Wind. Yeotk hissesini Serdar Yalçın adlı bir takipçim rica etmişti. Bu yayına o yüzden ekledim. İlk olarak Tüpraş'la başlıyoruz. Turuncu renkli yükselen trend çizgimiz burası şu noktada kaybedilmişti. Tabi üzerine atma çabaları var ama burada görmüş olduğunuz siyah renkli başka bir yükselen trend çizgisi, bakın burada temas 1, temas 2, temas 3 ve sonrasında kaybediyor. Bu çizgimiz set çekti adeta, yani turuncu renkli yükselen trend çizgisine ulaşmak istedi ama bir türlü bu siyah çizgiyi aşamadı ve en sonunda kırılım geldi. Yani borsamızın artık ben rayına oturduğunu, yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. Bu benim görüşümdür. Artık burada hem şu düşen trend çizgisinin kırılması hem de burada görmüş olduğunuz yükselen trend çizgisini nihayet artık kırması, belki de çok büyük fotoğrafta baktığımızda buralardan başlattığımız yükselen trend çizgimize artık bir teması gerçekleştireceğini ileriki günlerde göreceğiz. Tabii 149'un aşılması lazım. Bence hiç sorun değil. Rahat aşacaktır. Fakat kafayı buraya çarptığında kendisini yukarı atabilecek mi? Bu önemli. Eğer kafayı buraya çarptığında kendisini yukarı atamazsa, buralarda bir zaman geçirirse bu sefer 153 direnç olarak karşısında duracak. Ama 149'u kırdık. Turuncu çizgiyi de kırdık. Yine 153 ile karşılaşacak. Şöyle bir durum var. Burada daralan bir yapı var bakın. Bu daralan yapıda aşağı mı kırılır, yukarı mı kırılır? Yukarı kırılırsa hedef 158 olur. Aşağıya kırılırsa 149'un tüpraş hissesini tutmasını beklerim. Burası anlaşılmıştır. Bakın şuradaki kırılım ilk etapta 149'a zaten gelecek. Burada bir sorun yok. Açtık. Turuncu renkli yükselen trend çizgimiz belki kırdık. Şuradaki üçgen yapı bir sıkışmaya sebep olacak. Bu aşağıya mı yukarı mı olacak? Yukarı olursa 158 ki 158'e ulaştıktan sonra da bakın burada da bir sıkışma bekliyor. Burada da bir sıkışma olacak. Burada da eğer yukarı yönlü bir kırılım gelirse hızlı bir şekilde yani 174.2 görülür, arkasından baktırır derler ya.
Öyle bir yükseliş görebiliriz. Fakat buradaki turuncu renkli çizgimizin kırılmasıyla ilk sıkışmanın yaşanacağı bölge, burası ikinci sıkışmanın yaşanacağı bölge. İlk sıkışmanın yaşanacağı bölgede aşağıya kırarsa 149'un tüpraşı tutması lazım. Çünkü aşağısı boş. 149'da tutunamazsa şu trend çizgimize bakın, çarpar. Bu sefer 149'un üzerine atması zorlaşabilir. Bakın gitgide makas açılıyor burada. Ama borsamızda yön yukarı olduğu için ilk denemede aşamasa bile buralarda biraz zaman geçirdikten sonra deneyebilir. Fakat buralarda çok oyalanırsa hem turuncu renkli trend çizgimizle olan mesafe bakın açılıyor. Hem de yeni dirençler çıkıyor artık turuncu rengin üzerine atmadan önce yeni dirençleri var. Şimdi bunlarla bir trend çizgisinin üzerine attıktan sonra karşılaşmak var. Çünkü 153 ile karşılaştı. Aşamadı diyelim. Sorun değil, trend çizgisi tutabilir hisseyi. Ama burada vakit geçirirse 153 direnç olacak. Burada 149'un tutmasını bekleyeceğiz. Ve makas açılıyor bakın. İş uzar yani. 174.2'ye ulaşmak için iş uzar. Anlaşılmıştır inşallah. Benim şahsi düşüncem burada bir oyalanma yaşayacaktır. Tamam, borsamızda yön yukarı. Rayına oturdu en azından borsamız. 149 ile turuncu çizgi arasında bir mücadele olsa da ben bu tarafa doğru, sağ tarafa doğru bir yayılma bekliyorum. Ve burada kaybedeceği zamandan dolayı 153 ile artık mücadele edecektir. Fakat kıracağını düşünüyorum. 158'e kadar ulaşacağını düşünüyorum. 158'in de kırılımıyla burası artık 174.2'ye ulaşması için bir engel teşkil edecek. İşi geciktirecek. Burada kafayı çarpar düşer, çarpar düşer derken bir bakmışız 174.2'ye ulaşmış. Nasıl buradaki siyah çizgimiz turuncu banda atması, değil mi? Burada gecikmiş. Neden? Çünkü bakın trend çizgisi önünde set olmuş. Aynı mücadeleyi buralarda 174.2'ye çıkacakken bu sefer turuncu renkli trend çizgimiz set olacak önünde. Aynı buradaki gibi.
Çarpıyor, çarpıyor, en sonunda kırıyor. Ve burada çarpmalar göreceğiz. En sonunda ulaşacak. Zaten buranın kırılımıyla da yeni zirveler görürüz. Burada en önemli unsur 158'in aşılması. 158'in aşılmasıyla ister trend çizgisinin üzerinde olsun, ister trend çizgisinin üzerinde olmasın, buralarda olsun, 174.2'ye ben rahat ulaşacağını düşünüyorum. Burada eğer 158'i aşarsa daha kısa sürede 174.2'yi görürüz. Olur da trend çizgisinin altında kaldığı bir pozisyonda 158 ile karşılaşırsa, kırılım buralarda gelirse tabii ki de bir önünde set olacak ama çok uzun sürmez. Çünkü çok da yatay bir trend çizgisi değil bu. Yani biraz dik açıyla gidiyor. Tamam, temaslarımız çok ama dik açıyla gidiyoruz. O yüzden 158'in buralarda kırılımı ilk başlarda belki şuralara çarpar, geri gider ama en nihayetinde 174.2'ye ulaşır. Evet, YEOTK'a geçelim. Burada bir flama formasyonu var. Hedefi 298. Tabii ki de noktalı çizgilerin geçilmesi zor. Sağ tarafa doğru yayılarak yatırımcısını belki özellikle küçük yatırımcıdan bahsediyorum, silkeleyebilir. Testerevari hareketlerle yine işte küçük yatırımcı doğrandı gibi deyimler var ya, aslında sabırsızlar doğranıyor. Şimdi dirençler var kardeşim, yani hemen ok gibi buradan fırlamaz ki, sabır lazım. Yayılacak buraya. 221.4'te dahi zorlanıyor, bakın 218.4'ten kapatmış. 221.4 direnci var karşısında. Burayı aşacağını düşünüyorum. Bir müddet 221.4, 239.5 arasında gitgeller yaşayacaktır. Burayı aşsa 259.50. Buralarda da yaşayacaktır. Yani çatır çatır kırarak gitmez. Seçim süreci de var. Yayılacak. Ama hedefine varacak. Tabii bu esnada, bu yayılma esnasında açıyı genişletirken burada da bir çanak yapmış olacak. Yani şu şekilde gidebilir. Sabır lazım.
Tüpraş'ta da sabır lazım. Çok fazla direnç var. Burada da lazım. Açtık diyelim, çarptık kafayı. Buralarda bir müddet alsat yapanlar olur. Geldi diyelim kırılım. Kırılım geldi. Bu sefer bu bant aralığında alsatçılar olabilir. Belki buraya kadar sarkıtabilirler de silkeleme için. Bu şekilde gider. Tamam. Buraya varır. Burada zaten geri çekilme olur. Bu geri çekilme buraya kadar mı olur? Buraya kadar mı olur? Onu zaman gösterir. Ama diyelim buraya kadar oldu. En sonunda kırılım geldi. Şuradan da bir onay alır yani. Bu sefer bize büyük resimde bir çanak formasyonu oluşturmuş olur. Şimdi birebir benim dediğim gibi gitmeyebilir yalnız. Yani mesela buraya çarptıktan sonra buradan değil de buradan da dönebilir. Anlatabiliyor muyum? Ben sadece bunu öngörü olarak çizdim. Aşağı yukarı bunun gibi bir şey olur yani. Bize bir çanak oluşturur burada. Bu oluşan çanağın Fibonacci 1618 seviyesi 374.5'tir. Aslında doğal hedeftir. Buraya bir çanak oluşturması halinde ki ben yayılarak gideceği için 298'e kadar bir çanağı oluşturacağını öngörüyorum. Doğal hedefi burasıdır. 374.5'e ulaştıktan sonra geri çekilme bekliyorum. Bu geri çekilme nerelere kadar olur? Onu şimdiden söyleyemem. Çünkü bu yolda giderken bazı kademeler oluşturacak. Bu kademelere çekilebilir. Onu söyleyeyim yani. Kalkıp da 286'ya kadar çekilmez belki ama doğal olarak bu yolda işleyeceği kademelere çekilebilir. 374.75'in aşılmasıyla burada potansiyel çanağın derinliğine ulaşmış olacak. Çanağın derinliği de 427.75. Buraya ulaşması 1618'i kırması demek. 1618'in üzerinde biz kalıcılık sağlayan bir YEO teknoloji enerji görürsek büyük ihtimalle de göreceğiz. 1618 seviyesinin üzerinde kalıcılık, çünkü hedefe varınca 1618'i kırmış olacak ama üzerindeki kalıcılık önemli. Bu sefer bize Fibonacci 2618'i tetikleyen bir yeotk hissesi gösterecek. Durum bu.
1618 seviyesi burada muhtemel bir çanak oluşumunda ki görüntü odur. Çok fazla direnç var. Flamanın hedefine giderken yayılarak gidecektir. Sabır lazım. Flama hedefi küçük balıktır. Burada büyük hedefler var. Oluşacak olan çanaktan dolayı. 1618 doğal hedeftir. Geri çekilme bekliyorum. Formasyon hedefidir. Formasyon hedefine giderken 1618'i kırmış olacağı için 374.5 374.75'in üzerinde kalabildiği sürece 518.5 her zaman sıcaklığını, güncelliğini korur. Yani biz önümüzdeki aylarda, bakın haftalarda, günlerde demiyorum. Önümüzdeki aylarda 518.5'e ulaşan yeotk hissesini görebiliriz. Ama sabır lazım. İhtiyatlı olanlar 500'ü de hedef olarak seçebilir. Bu hisse benim elimde olsa, mesela ben bu hisse senedini almadım. Şu an hiçbir hisse senedini almadım. Ama bu aralar alım yapmak istiyorum. Ben 298 falan uğraşmam yani. Direkt 500'ü beklerdim. Yani 518.5 değil de 500 olsun hadi, ihtiyatlı olmakta da fayda var. Ben 500'ü beklerdim açık söyleyeyim. Evet, Galata Wind'e geçelim. Burada da 7 Ocak'ta bir paylaşımım olmuştu. Sanırım 23.30 seviyelerindeydi. Yanlış hatırlıyor da olabilirim ama öyle hatırlıyorum. Burayı hedef göstermiştim. Burada bir tobo var. Derinliğini aldığımızda buraya ulaşır. Buralarda bir geri çekilme yapabilir şeklinde bir anlatımım olmuştu o videomda. Tabii o zaman 7 Ocak'tan bahsediyorum. Şu anki görüntüde borsamız raya oturdu. Yön yukarı. Buranın da kırılımını bekliyorum. Tabii ki de buranın kırılımı kolay değil. Buralarda slalomlar yapabilir ama neticede kırmasını bekliyorum. Peki burada karşımıza ne çıkabilir? Mesela biz EMA'yı açsak, bakın ekranı büyütelim. Şöyle, evet. EMA 20, EMA 50'yi kırıyor, EMA 100'ü kırıyor, EMA 200'ü kırıyor. Burada bakın adeta kusmuş. Ama sonrasında buralarda toparlıyor. Hissemiz EMA 20'yi kırıyor, 200'ü kırıyor, 50'yi kırıyor ve 100 ile karşılaşıyor burada bakın. 100 günlüğün üzerine atacak ama şu sarı bant direnç olarak karşısında. 25.42, 25.62 direnç olarak karşısında. Benim tahminim EMA 100 ile 25.42, 25.62 sarı kanalı arasında şu şekilde gösterelim.
Şu siyah siyah yapacağım bunu. Rengini siyah yapalım. Burada da bunu seçelim. Hadi fırçamızı seçelim. Burada slalomlar görebiliriz. Bakın şöyle. Ve nihayetinde kırar. EMA 100 ile sarı band arasındaki sıkışma yukarı yönlü olur. Çünkü borsamızda dediğim gibi borsa rayına oturduğu yön yukarı olduğu için burada kırılım yukarı yönlü olur. Bu yukarı yönlü kırılımda peki satışlar nerede gelir? Büyük ihtimalle bu şekilde ivmelenir. Şu bölgelerde satış yer. O da nedir? Mesela 28.50, 28.48 gibi satış yer. Bu satış sarı banda kadar gelmese bile bu mumların dip seviyeleri olan 25.90 gibi de olabilir. Buralardan tekrar toparlar ve büyük bir tobo oluşturur. Ben bunu oluşturacağını düşünüyorum. Peki burada hedefimiz ne olur? Büyük resimde bakın sabrettiğiniz zaman karşınıza neler çıkıyor. Şimdi şuradaki düşüş paniğe kaptırırsa sizi satarsanız sattığınızda kalırsınız. Sabırlı olmak lazım. Aceleci olmamak lazım. Şöyle bırakalım. Şuraya koyalım. Yani bakın bu hedef tesadüfi değildir arkadaşlar. Bu tobonun derinliğinin geldiği yer tesadüf değil. Dirence denk geliyor bakın. 35.40. Peki biz Galata Wind'de şu an neredeyiz? 25, 25.08 diyor. 25'te. Hedef ne? 35.40. Bu kadar basit. 35.40'ın birden kırılmasını beklemiyorum. Burada da volatil olabilir. Çok dikkatli olmak lazım. Ama kırılmasıyla 38.72 35.40 arasında al satlar çok olabilir. Dikkatli olun. Kırmaya da bilir yalnız. Seçim sürecindeyiz. Zaten bu hedefler hemen gelmez. Belki de bu bahsettiğimiz mesela 35-40 hedefi belki de seçim sürecinde olduğumuz için çok fazla yayılacak, çok fazla geniş zamana yayılacak belki. Burada tamam bu formasyon belki oluşacak, şu omuz oluşacak ama sonrası çok fazla yatay gidebilir. Belki de Mayıs'ta ulaşacak bu hedefe ya da Nisan'da.
İstanbul seçimleri genel seçim havasına geçebilir. O yüzden sancılı olur. Ama ulaşır, hedefine ulaşır. Evet, videolar çok uzamasın. İleri sarıyorsunuz, çok izlemiyorsunuz sonra. Umarım memnun olmuşsunuzdur. Bu hisse senetlerini takip edenler umarım hoşlarına gitmiştir. Kanalım genç bir kanaldır. Sizlerin abone olması doğal olarak benim için itici bir güçtür, motivasyon kaynağıdır. Bu sebeple özellikle abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorumlar yapmayı unutmayın. Bunları arkadaşlar paylaşırsanız daha fazla kişiye kanalım ulaşmış olur. Ve o insanlar da bunları görerek bir şeyler öğrenmiş, en azından öngörü sahibi olmuş olurlar. Daha fazla insana faydamız olmuş olur. Sizden paylaşım yapmanızı da rica ediyorum. Ve her biriniz için kazancın hayırlısını diliyorum. Hoşça kalın.